Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir çanta modeliyle birlikteyim. Yine yuvarlak bir çocuk çantası yapacağım. İlk olarak çantamın arka yüzünü yaptım. Modeli görmeniz açısından. Bu şekilde bir tane daha yuvarlak elde edeceğim. Gördüğünüz gibi örmesi çok kolay, ikili trabzanlar şeklinde sadece çoğaltarak gitti. Yine bunun için sihirli halka yaparak başlayacağım. Bu sefer tığ olarak ipim kalın olduğu için 4 numara kalın bir tığ kullanıyorum. İlk etapta 6 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6. Daha sonra yine ipi çekiyorum ve birleştiriyorum. İp olarak elimde böyle bir ip vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Bu kalın pamuklu bir ip. Siz yine bu modeli istediğiniz şekilde ip kullanarak da uyarlayabilirsiniz. Kaydırmayla halkamı tamamladım. Orta göbeği hazır. Daha sonra ikili trabzan şeklinde devam edeceğim. Bunun için bir zincir çektim. 6 adetti. Her boşluğa bir iki kez olacak şekilde batıyoruz ve 12'ye tamamlıyoruz. İp doladım. İlk boşluktan başlayarak ikisini bir, ikisini bir şeklinde ikili trabzan, tekrar ip doladım. Yine aynı boşluktayım. İkisini bir, ikisini bir, diğer boşluğa geçtim. Her boşluğa ikişer tane ikili trabzan şeklinde burayı tamamlıyoruz. Burada da yine kaydırma yapmadan devam edeceğim ben bu sefer.
Her boşluğa iki tane şekilde bütün sıraları böyle tamamlıyorum. Şunu da arada yürüteceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde 3 sıra tamamlayacağım. Şimdi bir ikinci sıradayım. 3 sırayı tamamladıktan sonra devam ederiz. Bu şekilde 3 tur ördüm. Her iki taraftan da saydığınızda 3 turu tamamlamış olursunuz. Diğer aşamada da her boşluğa iki kez değil, sadece iki tane tek, bir tane çift yapacağım. Yani bir boşluğa bir tane ikili trabzan, bir boşluğa yine bir tane, diğer boşluğa da iki tane. Birinciye bir tane, ikinci bir tane, üçüncüye iki tane. Bu şekilde devam edeceğim. Çantamın bu şekilde ön ve arka yüzünü ördükten sonra şimdi kulpuna geçeceğim. Kulp için de ilk olarak çantanın taban kısmını yapıyorum. Yani şu birleştirme kısmını ben biraz daha geniş olmasını istediğim için bu şekilde bir çantaya taban hazırlayıp daha sonra kulp olarak devam edeceğim o tabanı. Bunun için 8 tane bir zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 tane çektikten sonra bir öncekine batıyorum ve sık iğne yapıyorum bu şekilde tekrar geri dönerek.
Sonuncusunu da yaptıktan sonra bu şekilde ters çeviriyorum örgümü. Aynı işlemi bir zincir çekip bu taraftan da yapacağım. Bu kısımdan da bitirdim. Tekrar bir zincir çekip çeviriyorum. Böyle bu şekilde bir önden bir arkadan çantanın tavanını birleştirme noktasını yapacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu ikisinin birleşim noktası olacak. Bu şekilde tam 21 tane ördüm. Bunu çantanızın böyle tabanına yerleştirerek ne kadarlık bir kısmını kapatmak istiyorsunuz ona göre de ölçerek yapabilirsiniz. Benimki 21 tane oldu. Daha sonra azaltma yaparak kulp kısmını yapacağım. Kulp için bu genişlik, kulp için bu ölçü oldukça geniş. Bu yüzden biraz azaltma yapıyorum. Hiç kesmeden yapıyorum ben bunu. Bu şekilde 1 2 alıyorum azaltma için. Sık iğnemi yaptım. 2 tane azalttım. 1 2 3 tanesini normal öreceğim. Bu kısmı tekrar azaltacağım. İkisini bir alarak dönüyorum.
Kaydırma gidiyorum. Bir kaydırma, iki kaydırma. Bunlar kulp için ördüğüm normal sık iğneler. Üçüncüyü de yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Bu şekilde kulpu da çocuğunuzun boyuna göre ölçerek aslında yapabilirsiniz. Ya da evdeki herhangi bir çantanızın kulpunu ölçerek de yapabilirsiniz. Tabii ben size tam ölçüsünü vereceğim bitiminde. Bu şekilde yine bir önden bir arkadan kulpunu yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi şu şekilde bir azaltma yapmış oldum. Bir önden bir arkadan bu şekilde devam edeceğim. Kulpun da tamamını bitirdim. Azaltma yaptığım kısım ve taban kısmı. Şimdi son olarak iki çantayı birbirine birleştirmeye geldi. Bunu tam olarak şu kestiğim yere getirmek istiyorum. Zincir çekiyorum. İlmek oluşturacağım. Daha sonra bunun şu en başından ve çantamın bu başından bu ilmeği alacağım. Bu şekilde bir tane zincir çekeceğim. Kalan kısmında ilmek kaydırma yapmak istiyorum. Her boşluktan şöyle batarak bir tabandan bir çantadan ip aldım. Tığımda iki tane oldu. Şu şekilde kaydırma yapıyorum sadece. Yine tabandan aldım, çantadan aldım.
İlmek kaydırdım. Bu şekilde. Bu şekilde yaptıktan sonra bu başta bitirdiğim kulpu da buraya sabitleyeceğim. Şöyle alttan yapmak istiyorum. Çantanın kulak kısımlarını yapacağım. Çantamın tamamı hazır. Daha sonra bir ütü basarak bu örgüyü düzelteceğim. Pamuk ip olduğu için büzüşme ve toplanma oluyor haliyle. Şu şekilde çiçekler yapmıştım daha önce. Bunları da bu kısma takacağım.